Arkadaşlar, sizinle birlikte nasıl müzik kaydedilir onu göstereceğim. Şimdi başlayalım. İlk önce Müzik Memo'ya giriyoruz. Açılırsa güzel olur. Buraya ne yazalım? Şunu arkadaşlar, müzik çok güzel. Şimdi oradan müzik çalara giriyoruz. Klası Oğuzhan Koç. Arkadaşlar, bu çok güzel bu şarkı. Bence siz Müzik Memo ve müzik çaları yükleyip istediğiniz zaman müzik çalara video, yani müzik ekleyebilirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar. Bugün size müzik nasıl yüklenir onu gösterdim. Görüşürüz arkadaşlar.